dokuz Haziran iki bin yirmi beş. Filiz Katman, Star Gazetesi, M yirmi üç. Çin, Afrika'da modernizasyonu ilerletmek için üç yılda on ortak planı uygulamaya hazır. Geçtiğimiz yazıda kaynak bakımından zengin olmanın başa açabileceği dertleri sıralamıştık. Ya hegemon bir ülkenin koruması altına girme karşılığında parasını kaynaklarınızla ödersiniz ya da sizi kontrol etmek için savaşan herkes tarafından yağmalanırsınız. Ukrayna ve Afrika'nın başına gelenlere işaret etmiştik. Afrika deyince de tam orta kuşakta yer alan bir ülke var ki resmen iştah kabartıyor, hem de her açıdan: Kongo. Afrika fiziki haritasında yemyeşil ve düzlük hali bir yana, yer altındaki zenginlikler öyle nitelikte ki Birinci Dünya Savaşı hemen öncesinde Berlin Batı Afrika Konferansı'na konu olmuş. O günden bugüne mücadele bitmemiş olacak ki sahadan sıcak haberler gelmeye devam ediyor. Kongo krizde ifadesiyle. Bu tarihçeyi bilenler de soruyor, ne zaman değildi ki? Krizin ismi de afilli, M yirmi üç isyanı. Doğu Kongo'yu toprak çatışmaları ve giderek yükselen bölgesel istikrarsızlıkla derin bir kargaşaya sürüklediği belirtiliyor M yirmi üç isyanının. Kayıpların iki bin yirmi beş yılında yedi binden fazla sivil olarak kaydedilmesinde ateşkeslerin çökmesiyle birlikte Kuzey ve Güney Kivu'da çatışmaların tırmanması rol alırken beş yüz bin kişinin yerinden edilmesi, bin sekiz yüz mültecinin sınır dışı edilmesi, yetmiş bin kişinin Burundi'ye ve yüz kırk bin kişinin yurt dışına kaçmak durumunda kalmasına yol açtığı görülüyor. Durum o kadar endişe verici ki Doha ve Amerika Birleşik Devletleri yönetimindeki barış görüşmelerinin başarısızlıkla sonuçlanmasıyla Goma ve Bukavu gibi şehirlerin isyancı güçlerin kontrolüne geçmesi ve artan korkunun daha geniş bir bölgesel çöküşe yol açma tehlikesinden söz ediliyor. İnsan tabii soruyor, Afrika'da istikrarı kim istemiyor?